Endüstrisi. Endüstrisi.
Abi ben anlamadım.
Ah, gel gel.
Bırakın gelsin.
Gel gel.
Gel hele gel gel.
Gel gel.
Gel hele gel.
Evet, merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight oynuyoruz. Katil olarak da Tezecel oynayacağız. Hemen kısaca avantajları ve eklentileri anlatacağım. İlk perkümüz ölümcül takip. Başına dokuz saniye boyunca bütün kurbanları görüyoruz. Bir de herhangi bir hare gösteren perkümüz varsa onların iki saniyesini arttırıyor. Artı iki saniye yani mesela örneğin ikinci eklentimiz saklanacak yer yok. Mesela bu normalde beş saniye gösteriyor. Ölümcül takip olduğu için bu yedi saniye gözükecek. beş artı iki. Ee, bu saklanacak yer yok da herhangi bir jeneratörü vurduktan sonra beş saniye boyunca yirmi dört metre e, mesafedeki bütün kurbanları görüyoruz. Ama ölümcül takip aldığımız için bu yedi saniye olacak. Bir diğeri de ceza kancası, yankılanan acı. Bu e, her bir kurbanı ilk asışımızda ama ceza kancasını asışımızda en fazla ilerlemiş jeneratörü yüzde yirmi beş geriletiyor. Ve bu ceza kancaları map'te e, beyaz olarak gözüküyor. Diğer bir perkümüz mangal ve piknik. Bu da herhangi bir kurbanı kancaya asarsak, yani kırk metreden ötedeki kurbanları beş saniye boyunca görüyoruz. Yine ölümcül takipten dolayı bu yedi saniye çıkacak. Evet arkadaşlar, eklentilerimiz de şöyle. Bu sağ tıkla vurduktan sonra bu tekrar doldurduğumuzda otuz beş saniye bunun süresi azalıyor.
Yok amına.
Diğer bir eklentimiz ise arındırıcıyı ıskalarsak e, bekleme süresinde sıfır virgül beş azaltıyor. Yani birisi tutturduğumdaki şey olacak. Yani hem tutturduğumda hem de ıskaladığımda süreler daha az olacak o tekrar doldurma. Adakta kurban pudingi girdim. Oyunda görüşürüz şimdi. Evet, tedavi merkezindeyiz. Ruh Sağlığı Enstitüsü. Enstitüsü.
Abi ben anlamadım.
Leri. Hemen şeyleri izleyelim. Kurbanları bir neredelermiş. Oo, bayağı ben baktığımda koşmaya başlamıştı zaten bu. Kurbanlar bir tık daha mı erken geliyor, bak onu hiç bilmiyordum. Ha, karşılaştık. Bak bak böyle biraz şey yapayım. <laughs> Fake vereyim görmemiş gibi. Aa, ben orada uzun bastım, şey oldu, otomatikten kısalttı direkt var ya, duvara da çakabilirdik. Allah'tan şey olmadı. Iskalamadık. Aha, ortadakini yapıyorlar. Var mı uzakta? Abi vuralım şuna. Şövalye burada çok iyi gidiyor. Yani saklanacak yer yok. Sürekli şövalye diyorum ben perke. Bakalım. Koştu. Koşuyor.
Geliyor.
Koşuyor.
Geliyor.
I know Kung Fu.
Oba, mükemmel. Aa, birisi kancaya gidiyor, hemen ona vuralım.
Şöyle geçelim. Şimdi dördüncü adamı bir kez astık. O da şurada. Diğeri nerede? Diğeri selamun aleyküm aleyküm selam. Hey diye. Gel buraya. Ah be, sağa dönecek diye şey yaptım var ya. Gerçi. Ah. Şimdi jeneratör yapma sesi geldi bana orada. Sesleri mi karıştırdım acaba? Aha. Şöyle bulduk mu seni? <laughs> Abi mükemmel bir perk ya bu. Ben bunu çok seviyorum. Bu arada duvara bakarak almam gerekiyordu. Ne olur ne olmaz diye de. Küçük küçük hatalar. Bu oyunu salacak herhalde ben bunu. Aa, dördüncü bu. İkinci asıl şimdi. Şunu alalım. Biraz şöyle sağdan gidelim. Net kapatalım. Bir de ölümcül takipten dolayı uzun sürüyor ya. O mükemmel bir şey ya. Evet. Hiç arkasına bakmadığı için direkt şey yaptım. İndirdim yani şeydi. Biraz belliydi sanki fake atmayacağı. Yine riskli tabii ama. Abi ceza kancının dördü de o tarafta ya. Ha. Abi şimdi ben bunu alırsam bu alacak. Sluglayacağım ben bunu. Ha, iyileştiriyor. Ben de kendisi iyileştiriyor zannettim. Sen kimsin? Merhaba. Kendisini mi iyileştirdi? Diğerinin burada olması gerekmiyor mu? Ha. Görevi, <laughs> görevi de yapalım.
Nope.
Ay be, görmüş beni. Görmüş. Hemen hızlı vurayım dedim görmemişken. Abi neyse ama bak çok dibime şey yapıyor. Direkt tünellemiş gibi bir şey olacağız. Bunda saptırma mı var? Göremiyorum ya ben. Abi iki tane jeneratör çok fena ilerlemiş ya. Niye göremiyorum ben? Kim ilerledi şuraya? Aa, göremiyorum. Saptırma var. Çok saptırma alıyorlar ya. Öyle bir sıkıntı da var ama. Evet. Yakaladık. Sağ tık peki. Abi bu bizi çok oyaladı. Şöyle ortaya doğru gideceğim. Belki önüne çıkarım. Çıktım önüne.
Kötü oldu ya. Tam geldim bitti ya. Sakura iyi oynuyor. Onu aklımıza tutalım.
Nope.
Evet. Bu da Penguin. Bunu yaralasak yeter aslında. Jeneratörleri gezelim. Devreye atalım.
Welcome to the family, son.
Abi. <laughs> Adamı öldürdük ya. İyi bir bulduk. Biraz sıkıntıya girecektik. Ceza kancasını asmak istemiyorum çünkü ölecek. Şuradan da geçmeyeyim ne olur ne olmaz. Aa, şuraya totem kurmuşlar. Tek astım adam bu ya herhalde. Abi baksana ne çabuk jeneratör yaptı bunlar. Şu da zaten bitti, bir kaldı direkt. Benim orada acaba oyunun başında neyse öldürse miydim direkt ya. De Survivor'lara biraz şey yapınca, acıyınca onlar hiç acımıyor. Öyle bir sıkıntı var ya bu oyunda da. Ben genellikle acımamayı tercih ediyorum. Merhaba. Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. Bunu yaralı da bırakabilirim şu an beni jeneratörlerden uzaklaştırırsa diyecektim. Gel gel.
Bırakın gelsin.
Gel gel.
Gel hele gel gel.
Gel gel.
Gel hele gel.
Aa, abi bu sefer hangisini kutsadılar? Sürekli kutsuyorlar ya. Şurada ceza kancası var. Şu ceza kancası değil. Ceza kancası asmamız iyi oldu. Aslında şu bir tane adamı astım. Kimdi o? İkinci yok. Heidi'yi as dedim. Onun ceza kancasını asabilseymişim yine jeneratörleri iyi tutarmışım. Bakalım. <laughs> Tamam, bu, bu da o kadar iyi değil. Diğerleri kadar. Evet. Gel gel. Hayır hayır hayır. Ah be. Şöyle jeneratöre doğru biraz. Şunu yapmışlar. Yapıyorlar. İyi, buradaki paleti kırdıydık en azından. O işimize yarayacak. Abi nereye uçuyorsunuz bir anda harbiden ya.
Abi iyileştirdiler de. Abi bunda da böyle bir güzellik var şimdi. Hiç riske atmak istemedim bir şey yapamam diye. Allah'tan jeneratörler yakın biraz.
Nope.
Abi şu an oyun gitti cidden. <laughs> Şu hareketim götürdü ya.
Nice.
Çok güzel yakaladık. İyi, sıkıntı yok. Yani sürekli iki jeneratörde ısrar ediyorlar. Herhalde diğerlerini daha bulamadıkları için. Vurma sınırımız olduğu için sıkıntıya girecek bir süre sonra benim, yani birilerini düşürmem gerekiyor artık. Geri demiş. Abi bunlar nereye gidiyor cidden yani?
Abi ben anlamadım.
Benim o totemi bulmam gerekiyor. Ortaya gidiyorlar kesinlikle. Şuradan sola ilerledi. Aha. Benim o totemi bulmam gerekiyor. Aha şurada adam mı vardı lan? Aha. Yapabilir miyiz? Abi sesi geldi, vurma <laughs> sesi geldi. Nasıl ya? Pink'ten mi acaba? Kötü oldu ya bayağı. Şu an oyun git yani gitti oyun aynen şu an. <laughs> Bu nasıl yaralanmadı ki? Sesi de geldi halbuki. Bizi o şeyi bitirdi ya, bunların bir sürekli kendini iyileştirebiliyor olması. Yaraladım ama yani manası kalmadı.
Ben ayrı trende, ben ayrı garda.
Gel gel. Benim avlamam gerekiyor bunu.
Çok güzel. Ama şimdi ceza kancası da vuralım hemen. Paleti kırdıktan sonra istiyordum ama şimdi bitirebilirler jeneratörü. Benim biraz bu adamın şey yapmamasına izin vermemem gerekiyor. Buna vurmayacağım. Hemen şuraya dönelim. Göremedim ki nereye gittiklerini. Fark etmediler ha. İyi, güzel. Ya şimdi bunu bırakacağım, jeneratörlerine döneceğim ama adamlar iyileştiriyor yani kendilerini. Nerede iyileştirdiklerini anlamadım bir türlü.
Oğlum bana vursana bir tane.
Denenir miydi ya? <laughs> İçim çok fena gitti denemek için.
Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada.
İyi, iyi, güzel. Mesela bizi şu an jeneratöre götürüyor bu adam. Nereye gittin?
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Abi. Şimdi <laughs> denemedim denemedim. Burada kötü oldu. Aha. Ya. Neyse yaralandı diyeceğim ama pek de teselli <laughs> edecek bir şey değil bu. Ben de girdi en azından. Abi baksana direkt topukladı bu.
Nice.
Abi mükemmel. Bu çok iyi oldu şu an. Bunu öldürebilir miyiz?
Sen ayrı trende.
İyi, tamam, burası iyi bizim için. Abi çok büyük hataydı ya. <laughs> Denememem lazımdı. Ha, kimse jeneratör yapmıyor. Acaba. Aha, takıldı. O da büyük bir hata yaptı. Çok güzel. Abi çok iyi oldu ya bu. Şu an burada oyunu iyice tutabiliriz. Asmadığım kişi kim benim ya? Üçüncü alan Fake Min galiba. Ceza kancısını asmadım. Şu bayağı tamam. En çok bu gerilediyse, ya bu patladıysa en çok bu ilerlemiş demek. Aa, şurada gördüm ucunu. Abi hiç fake'i şey yapmadı ya. Evet.
Çok iyi oldu bu. Şu an jeneratörü mü acaba? Adamı kurtardı, iyi tamam. Ceza kancası varsa ceza kancasına mı assam? Asayım aynen. Ne olur ne olmaz. Şimdi tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle Fengmin ya. Asmadım. Aa buymuş. Çok güzel.
Ya az önce bitti mi ya? Ben hatırlıyorum şu an.
O kadar odaklandım ki. <laughs> Bunu almaları lazım. Bu adam ölüyor galiba. Yapacak bir şey yok. Kempledik ama yani sonuçta hile değil bir şey değil kemplemek.
Bütün yolculuğum bir yalanmış. Onurum kırıldı.
Aha. Lütfen bitmesin. Oyun dönebilir şu an, şu bitmezse var ya. dörtte dört yapabilirim. Aha. Çok güzel. Sen şöyle git. Bu diğeri çünkü herhalde şuraya bir yere saklandı bu arada. Aynen bak. Şey yapıyor. Saklandı o burada. Abi mükemmel. Gel gel. Çok güzel. Onu bitiremez zaten. Bitirse de yine de tek başına kalacak. Bunun sonuncu asılışı evet. Şöyle köşeye götürmemiz de iyi oldu. Çünkü mangal ve piknikte görebilirim şu an adamı. Oyunu nerede döndürdük? O camplediğimde oyun döndü biraz. Ama şimdi ne yapacağım? Adamlar uzaklaşmış. Orada birbirlerini yılamışlar. Camplemeyeceğim de ne yapacağım? Bir de hile değil bir şey değil hani. Oyun legal bir şey. Yasak bir şey de değil. Hoş değil ama sonuç itibariyle başka bir şey kalmamıştı yapacak. O yüzden yaptık. E çünkü rank birde oynuyoruz. Karşımızdakiler de şey değil yani, boş adamlar değiller. Kapağı bulabilir ha. Aha kapak buradaymış. Şimdi kapağı bulmadığına göre bir şey söyleyeyim mi? Ee, yani oğlum son simge de orada diyor ama nerede diğer kapı? O şu kapıda bekliyor bence. Burada bekliyordu. Çünkü diğer diğer kapıda bekliyor olsaydı kapağı bulurdu.
Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebimde hastane raporum var.
Aynen.
Ben kaçamadım ki. Merhaba. <laughs> Çok mükemmel. dörtte dört. Bence güzel oyundu. Keyifliydi baya. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Şöyle bakalım. yüz on sekiz bin kazanmışız. Yine fulllemişiz. Level atladık. Bir tane sap, saptırma varmış. O bir adam sürekli zaten şey yaptı ya. Sürekli onu mu gördük? Yani bir türlü duvarın arkasından göremedik. Buna mı denk geldi acaba? Perkleri de böyleymiş arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz bana verebileceğiniz en güzel destek kanala abone olmak ve videoyu be- beğeni atmanızdır beğendiğiniz takdirde. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah. West Side coasting, West Side riders, pedal to the floor. We West Coast riders, streets at night, defeat the fight.